Sayın İl İlçe Teşkilatımızın başkanları, değerli konuklar, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin değerli görevlileri, basın mensupları, sevgili yazıcıklar, hepinize merhaba. Bugün Karaçam tarihi günlerinden birisini daha yaşıyor. Bu dayanışmacı halk, bu cumhuriyetçi halk, bu demokrasiye inanan halk, işte hukukun üstünlüğü, işte demokrasi. Kuruluşun ve Kurtuluşun Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanını Karaçam Düden Yaylası'nda ağırlamak bizler için en büyük onurdur. Sayın Genel Başkanıma, üst düzey parti yöneticilerine, sayın milletvekillerimize, il ilçe teşkilatlarına, Cumhuriyet Halk Partililere, tüm demokrasiye, barışa, cumhuriyete gönül vermiş tüm insanlara sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlar, bugün çok önemli bir gün. Bu nedenle de çok önemli bir mesaj vermek istiyorum sizlere. Kelkit'ten Tozanlı'ya kadar tek bir belde kaldı. Yazıcık beldesi. Bu beldemize, bu beldemize sahip çıkmanın zamanıdır. Türkiye'deki gelişen durumları görüyoruz. Türkiye'nin durumlarını görüyoruz. Ben Yazıcık'ın etrafında bulunan köyleri dayanışma adına, birleşme adına Yazıcık'la bir an evvel birleşmelerini arz ediyorum. Festivalimizin amacı dayanışmadır, sevgidir, barıştır, sevgi ve sanata önem vermektir. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Evet sevgili konuklar, bayrakları bir indirelim. Şimdi de çok değerli bir ismi, Cumhuriyet Halk Partisi Tokat Milletvekili hemşerimiz Sayın Orhan Düzgün.
Sayın Genel Başkanım, çok değerli Genel Başkan Yardımcım, sevgili yol arkadaşım Amasya Milletvekilim, şahsım Cumhuriyet Halk Partisi Yazıcıklar ve Niksar adına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün, bugün bir tarih yazılıyor. on ayın onunda çok bir şey kalmadı. Yeni bir tarih yazacağız. Gelirken Sayın Genel Başkanıma anlattım. on iki Eylül faşizmi, on iki Eylül'deki diktatörler Yazıcık'ın erkeklerini hapse attılar. Korktu mu, kaçtı mı Yazıcıklar?
Sevgili dostlar, önümüzde çok zor bir mücadele var. Hepiniz buradasınız biliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi beni milletvekili adayı yaptığında size demiştim ki her biriniz bir milletvekili adayı gibi çalışacaksınız. Hepiniz milletvekili adayısınız demiştim. Hep beraber çalıştık, kazandık. Şimdi önümüzde yıkmamız gereken bir diktatör var. O nedenle her biriniz Cumhurbaşkanı adayı gibi çalışacaksınız. Bu faşist Tayyip Erdoğan'ı, bu hırsızları bu ülkeden atacağız. Bu mücadeleye hep beraber devam edeceğiz. Sayın Genel Başkanıma sizlerin hepinizin adına teşekkür ediyorum. Yazıcık için bir tarih yazdı. Bunca yolu, bunca tozu toprağı sizler için çiğneyip geldi. Çünkü Sayın Genel Başkanım özgürlüğü ve demokrasiyi savunanların yanındadır. Buraya kadar gelmişken umut ediyorum ki sizlere birkaç kelimeyle seslenecektir. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Mücadeleye devam. Bu daha başlangıç. Sağ olun, var olun.
Evet sevgili gençler, bir saniye. Şimdi Orhancığım müzik, bir saniye müziği kapatıyoruz abicim. Sayın konuklar, ulusal ve yerel basının değerli temsilcileri, sevgili Yazıcıklılar. Şimdi doksan yıllık dev çınar, Yeni Filiz'in Genel Başkanı, Cumhuriyeti Kuran Parti'nin Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu.
Onca senedir başımızda durdunuz.
Evet Sayın Genel Başkanım, hoş geldiniz.
Yeter artık yorgunuz, bıktık billahi. Nedir bu telaş? Kavga dövüş bu dalaş. Yaşıyorsunuz beleş, bıktık vallahi. Yeter artık yorulduk, bıktık billahi. Güldür yüzümüzü, güldür yüzümüzü, güldür C H P. Güldür, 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 geliyor C H P. Güldür yüzümüzü, güldür yüzümüzü, güldür C H P. Özgür güzel günler için geliyor C H P.
Evet. Müziği kesebilir miyiz? Evet.
Bir, iki, bir, iki.
Hepinize merhabalar.
Merhaba, merhaba.
Sizlerle beraber olduğum için onurluyum ve gururluyum.
Eyvallah, eyvallah.
Güzel güzel eğleniyorsunuz. Eğlenceniz bol olsun.
Sağ olasın.
Güzel kahkahalar atın.
Evet.
Hayata tutunun. Türkiye güzel. Türkiye güzel olduğu kadar bize görev düşüyor. Çocuklarımıza daha güzel bir Türkiye'yi bırakmak için el birliğiyle çalışacağız. Söz mü? Söz mü? Bundan sonra ben Malatya'ya gideceğim. Benim bu yolum uzun. Buraya ilk kez geliyorum. İnşallah bir başka şenliğinize başbakan olarak gelirim. Huzur içinde konuşuruz.
Başbakan Kemal! Başbakan Kemal! Başbakan Kemal! Başbakan Kemal!
Şenliğinize yurt dışından gelenler de var. Onlara söyledim, kesinlikle oyunuzu kullanın. Gümrük kapılarında mutlaka oyunuzu kullanın. Kullandınız mı? Teşekkür ediyorum. Ve hepinizin oy kullanmasını istiyorum. Sandığa gideceğiz. Yayla yok. Plaj yok. on Ağustos'ta sandığa gideceğiz. Oyumuzu kullanacağız. Ne için? Recep Tayyip Erdoğan'a bir ders vermek için. Defalarca söyledim, yine söylüyorum. Cumhurbaşkanlığı makamı yüce bir makamdır. O makamda oturacak kişinin geçmişinin temiz olması lazım. O makamda oturacak kişinin öfke dilini kullanmaması lazım. O makamda oturacak kişinin yetmiş altı milyon vatandaşına eşit mesafede olması lazım. O makamda oturacak kişinin bütün siyasi partilere eşit mesafede olması lazım. O makamda oturacak kişinin bilge birisi olması lazım. O makamda oturacak kişinin yüreğinde insan sevgisi olması lazım. O makamda oturacak kişinin düzgün, dürüst, namuslu olması lazım.
O nedenle hepimize görev düşüyor. Ülkeyi bölenden Cumhurbaşkanı olmaz. Vatandaşını ayırandan Cumhurbaşkanı olmaz. Vatandaşını tekmelettirenden Cumhurbaşkanı olmaz. Vatandaşına al ananı da git diyenden Cumhurbaşkanı olmaz. Dini siyasete alet edenden Cumhurbaşkanı olmaz. O nedenle söyledim, bize görev düşüyor. Bana da görev düşüyor. Ben geziyorum. Evliya Çelebi gibi geziyorum. Türkiye'nin her yerine gideceğim ve gitmek de benim görevim. Ama bana görev düştüğü kadar size de görev düşüyor. Siz de çalışacaksınız. Siz de sandığa gideceksiniz. Seçeceğimiz kişi bir başbakan değil, Cumhurbaşkanı seçeceğiz. Bayrağımıza sahip olan bir kişiyi, bayrağı temsil eden birisini seçeceğiz. Oraya oturacak kişinin kullandığı dilin bir ağırlığı olmalı. Orta Doğu'yu görüyorsunuz. Müslüman kanı akıyor. Orta Doğu'yu yaşıyoruz. Gazze'de kan akıyor. Ama kimse gelip Türkiye'den gelin bizim bu derdimizi çözün demiyor. Ama Ekmeleddin İhsanoğlu Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturursa ben adım gibi biliyorum, Orta Doğu'ya barış gelecek. Orta Doğu'ya huzur gelecek. Orta Doğu'da kan akmayacak. O nedenle diyorum ki hep beraber çalışacağız. Birlikte çalışacağız. Birlikte güzel bir Türkiye'yi inşa edeceğiz. Huzurlu yaşayan bir Türkiye, barış içinde yaşayan bir Türkiye, kimsenin kimseyi öteki olarak görmediği bir Türkiye. İnancı ne olursa olsun, kimliği ne olursa olsun, aynı coğrafyada, aynı havayı teneffüs ederek barış ve huzur içinde yaşayacağımız bir Türkiye. Bunun mücadelesini veriyorum. En büyük gücüm sizsiniz. Size güveniyorum. O nedenle diyorum ki beraber çalışacağız. Türkiye'nin sorunlarını beraber çözeceğiz. Eğer bunu yapabilirsek ben üstüme düşen görevimi, siz de üstünüze düşen görevi yapmış olacaksınız. Efendim, neşeniz bol olsun. Eğlenceniz bol olsun. Derler ki bizim büyüklerimiz, Allah kem gözlerden saklasın diye. Huzurunuzu inşallah kimse bozmasın.
Beraber güzel bir Türkiye'yi inşa etmek için yolumuza devam edeceğiz. Analar var, bacılar var, kardeşler var. Hanımlar, size söylüyorum. Bakın, bugün bir araya geldiniz, huzur içinde bir şenlik düzenliyorsunuz. Eğer onlar devleti bütün kurumlarıyla ele geçirirlerse, bir dikta yönetimini kurarlarsa emin olun siz huzur içinde şenlik yapamayacaksınız. Onun için söylüyorum. Hepimize görev düşüyor. Kadınlara da görev düşüyor. Ev ev gezin. Bütün kadınları ikna edin. Düzgün, namuslu, dürüst bir kişiyi Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturtalım. Diyorlar ki Erdoğan'a en çok kadınlar destek veriyor diye. O tablo değişti. O tablo değişti. Kadın düşmanı olandan birisi Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturamaz. Kadın erkek eşitliğine inanmayan birisi Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturamaz. Onun için söylüyorum. Bütün hanımlara, bütün kadınlara söylüyorum. Hepinize görev düşüyor.
Gurur duyuyor.
Sandığa gideceksiniz.
Seninle gurur duyuyor.
Temiz bir insanı, bilge bir insanı, dürüst bir insanı seçeceksiniz. Biz bir şey daha yaptık. Dokuz parti anlaştık. Dokuz parti. Her partinin görüşü farklı. Ama düşündük, dedik ki bir cumhurbaşkanı adayı seçelim, demokrasi kazansın, İnsanlar kazansın, hukuk kazansın, adalet kazansın. Dokuz siyasi parti uzlaştık ve Cumhurbaşkanı adayımızı belirledik. Dolayısıyla Ekmeleddin Bey bizim adayımız olduğu kadar dokuz partinin de adayı. Diyor ya, birisi diyor ki ben milletin adayıyım diyor. Ya millete küfrediyordun düne kadar. Ne zamandan beri milletin adayı oldun? O Adalet ve Kalkınma Partisi derin devletinin adayıdır. Gestapo'nun adayıdır o. İstihbarat devletini kurdular. Şimdi onun adayıdır o. Milletin adayı değil, milletin ensesinde boza pişiren bir adam milletin adayı olamaz. Hepimize görev düşüyor. Ben yolum var, yoluma devam edeceğim. Malatya'ya gideceğim. Sizin selamınızı götüreceğim Malatya'ya.
Yolun açık olsun.
Ben de sizlerle gurur duyuyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Hoşça Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun diyorum.
Onca seni.